Çocuk Hikayeleri, Kayıp Diş Perisi. Küçük Elif, bir sabah uyandığında dişinin yerinde olmadığını fark etti. "Dişim düştü," diye sevinçle bağırdı. Hemen yastığının altına dişini koydu ve akşamı sabırsızlıkla beklemeye başladı. Çünkü herkes ona gece diş perisinin gelip bir hediye bırakacağını söylemişti. Gece oldu. Elif uyudu ama diş perisi o gece kaybolmuştu. Ormanda yolunu şaşırmıştı. Küçük bir sincap periyi buldu ve "Nereye gidiyorsun?" diye sordu. "Elif'e gitmeliyim. Dişini yastığının altına koydu ama yolumu kaybettim," dedi peri. Sincap, baykuş arkadaşını çağırdı. Baykuş gökyüzünden baktı ve Elif'in evini buldu. Diş perisi sincapın sırtına atladı, baykuş önden uçtu. Sonunda Elif'in odasına ulaştılar. Peri, yastığın altına parıltılı bir madeni para koydu ve sessizce gülümsedi. Sabah Elif gözlerini açtı ve sürprizi görünce çok mutlu oldu. Diş perisine teşekkür etti içinden ve o günden sonra diş perisi ormanda kaybolursa sincap ve baykuş her zaman yardıma hazırdı. Son.